Gügümlerimiz, sinilerimiz, ne ararsanız var.
Evet. Trabzon, Beşikdüzü, Cinali.
Cinali'nin mekanı.
Her türlü eski alınır. Çek onları. Neymiş efendim? Her türlü eski bakırlarınız alınır, satılır. Müracaat Trabzon Beşikdüzü Cinali.
Telefon numarası 0544 507 83 74. Telefon numarası 0544 507 83 74. Müracaat Beşikdüzü Cinali. Yer Müftülüğün arka caddesi. Beşikdüzü Müftülüğün arka caddesi yer. Müracaat Çinali. Gügümler, baklajlar, ütüler, ibrikler, gaz lambaları hepsi var. Adres. Çinali'nin mekanı.
Her türlü demir hurda alınır.
Her türlü malzeme alınır, satılır.
Motor da var.
Her şey var eskiye dayanan.